Toyota efsaneler yaratma konusunda sessiz bir şekilde çalışıyor. Bu Toyota iki bin G T ile başladı. Ardından yıllar sonra Lexus L F A markanın güvenli oynamayı bıraktığında neler yapabileceğini gösterdi. Şimdi Gazoo Racing bu hikayenin bir sonraki bölümü gibi hissettiren yeni bir Halo spor arabasıyla devreye giriyor. Bu G R G T bir yarış pistinden doğrudan yola çıkmış gibi görünen yasal bir yarış arabası. Başlangıçtan itibaren mühendisler üç basit ama zorlu hedefe odaklandılar. Ağırlık merkezini inanılmaz derecede düşük tutmak, boş ağırlığı mümkün olduğunca düşük tutmak ve aerodinamiğin gerçekten çalışabilmesi için yapıyı yeterince sert yapmak. Bu fikirler arabanın her parçasına işlenmiş, uzun kaputun altında transaksle monte edilmiş tek bir elektrik motoruyla eşleştirilmiş yeni bir çift turboşarjlı V sekiz motor bulunuyor. Birlikte en az altı yüz kırk beygir gücü ve yaklaşık altı yüz yirmi yedi pound-feet tork hedefliyorlar. Bunların hepsi yeni geliştirilen sekiz vitesli otomatik şanzıman aracılığıyla arka tekerleklere iletiliyor. Toyota bu çıkış rakamlarını prototip için minimum hedefler olarak adlandırıyor. Bu da üretim G R G T'nin daha da güçlü olabileceği anlamına geliyor. Bu gücü desteklemek için araba Toyota'nın ilk tamamen alüminyum şasisine sahip ve karbon fiber takviyeli plastik ve alüminyumdan yapılmış gövde panelleriyle kaplanmış. Ağırlık azaltmak sadece düz çizgi hızına yardımcı olmakla kalmaz. Ağırlık merkezini düşürür, dönüşleri keskinleştirir, süspansiyon ve aerodinamiğin daha etkili çalışmasını sağlar ve hatta frenlerin işlerini daha güvenle yapmasına yardımcı olur. Frenleme dört köşede de bulunan büyük karbon seramik disklerle sağlanıyor ve bunlar Michelin Pilot Sport Cup iki lastikleriyle kaplı yirmi inçlik jantların arkasında gizleniyor. Arkada üç yüz yirmi beş kesit genişliğindeki lastikler bu aracın gücü yere aktarma konusunda ciddi olduğunu gösteriyor. Toyota ağırlık olarak üç bin sekiz yüz elli sekiz pound veya daha azını hedefliyor. Bu Salzburg H dokuz yüz bir G T S'ten birkaç yüz pound daha ağır. G R G T en az yüz on beygir gücü ve belirgin şekilde daha fazla tork sunmayı hedefliyor. Chevrolet Corvette E R'ye karşı karşılaşma daha da ilginç görünüyor. G R G T biraz daha hafif ve çok saf bir arka çekiş hissine odaklanıyor. İçeride kabin tipik bir Toyota'dan çok Lexus'a daha yakın duruyor. Görünürde Toyota amblemi yok, bu da bunun saf bir Gazoo Racing ürünü olduğunu pekiştiriyor. Derin karbon destekli Recaro koltuklar, odaklanmış bir sürüş pozisyonu ve temiz bir düzen, her şeyin sürücüyü desteklemek için var olduğu hissini veriyor.
Evet, sportif ama aynı zamanda zorlu bir pist seansından sonra eve giderken uzun yolu tercih etmenizi sağlayacak bir lüks katmanı da var. Dışarıdan bakıldığında araba kesinlikle yasal bir yarış arabası gibi görünüyor. Tavan çizgisi son derece alçak, toplam yüksekliği sadece kırk yedi inç olan G R G T'ye yere sağlam basan, neredeyse avcı bir duruş veriyor. Yan taraflarda havalandırma delikleri ve eşikler doğrudan bir G T üç arabasından alınmış gibi görünüyor. Ön kısım hala bir Toyota yüzü olarak okunuyor. Ancak abartılı, neredeyse eğlenceli bir şekilde çizgi film gibi, klasik spor araba oranlarını haykıran dramatik bir ön aks mesafesiyle. Arkada dört çıkışlı egzoz, agresif aero elemanlarının içine yerleştirilmiş, V sekizin arabanın görünümü kadar vahşi ses çıkaracağını vaat ediyor. Gazoo Racing, G R G T, G R G T üç yarış arabasıyla birlikte geliştirdi ve ikisi süspansiyon bileşenlerini ve güç aktarma organlarının çift turboşarjlı V sekiz kısmını paylaşıyor. Bu paylaşılan D N A, bu yeni amiral gemisine sadece pazarlama konuşması değil, gerçek bir motor sporları temeli veriyor. Toyota'nın yarış çabalarını onurlandırmak isterken, tutkunlara gerçek yollarda gerçekten sürebilecekleri bir araba sunmak istediği hissi var. Eğer bu Toyota ailesinin yeni amiral gemisi spor arabasıysa büyük bir şekilde tonu belirliyor. G R G T her açıdan öfkeli görünüyor, yarış teknolojisini gerçek dünya kullanılabilirliği ile harmanlıyor ve Toyota'nın yüksek performans konusunda yeniden ciddi olduğu